Evet Bahadır kardeşim, merak ediyordun İzmir'de balık var mı diye, hamsi var mı diye. Al kardeşim sana hamsi. Al kardeşim. İzmir'in deresinde bile her yerde hamsi. Bak. Hatta inanmayacaksın. Bizim burada balıklar bile hamsi tutuyor. <laughs> Gördün mü kardeşim hamsiyi? Bak. Her yer hamsi kardeşim. Bunlar Ege Denizi'nden geliyor bunlar. Rast gelsin. Rast gelsin balıkçı kardeş. Haçan kendini denize mi attın? Oh, Ali abi. Ali abi ne yapıyor? Adam balık tutuyor ya. Şuradakini temizlemiş. Ha, leş yiyici martılar da geldi. Baba baba nasıl uçuyorlar bak. Onlar uçsun, kedi mamayı götürüyor.